Arkadaşlar merhaba. Parçadaki altı çizili ifadelerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Günümüzde Batı dünyasında da mezhepler arası sorunlar yaşanmaktadır. Arkadaşlar, Doğu ve Batı sözcükleri cümlelerde medeniyet, medeniyet, kültür, kültür, yaşam tarzı, yaşam tarzı ya da arkadaşlar ülkeler anlamında kullanılırsa, ülkeler anlamında kullanılırsa, yani bu sözcükler şu anlamları kastederse o zaman bu sözcükleri biz nasıl yazarız? Büyük harfle yazarız. Büyük harfle başlarız bunlara. Şimdi günümüzde Batı dünyasında da, yani Batı medeniyeti, Batı ülkelerinin dünyasından bahsediyoruz. Dolayısıyla Batı'nın B'sinin büyük olması doğru. Hristiyanlık. Arkadaşlar din ve mezhep adları özel addır, büyük harfle başlar. Hristiyan özel ad. Burası özel ad. Özel adlara gelen yapım ekleri ve çokluk eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu bir yapım eki. Yapım eki. Özel adlara getirilen yapım ve çokluk, çokluk ekleri kesmeyle ayrılmadığı için bunlardan sonra gelen ekler de ayrılmaz. Bu ekin bir önemi yok. Dolayısıyla kesmesiz yazılacak. Burada da gördüğünüz gibi dediğimiz şekilde yazılmış. Bunu da geçtik. Biz din ve mezhep adları büyük harfle yazılır dedik. Katolik doğru. Katolik büyük harfle yazılacak. Fakat Katolik mezhebi, mezhep sözcüğünün kendisini büyük harfle yazmıyoruz. Biz mezhebe verdiğimiz özel adı büyük harfle yazıyoruz. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı var. Bizim cevabımız C seçeneği oldu. Ortodoks, Hristiyanlığın bir mezhebi arkadaşlar. Ortodoks, özel ad. Özel adlara getirilen çokluk eki de kesme işaretiyle ayrılmaz. Büyük başladık ve kesme kullanmadık. Bu da doğru arkadaşlar. Tanrı. Arkadaşlar Tanrı, Tanrı ve ilah sözcükleri, ilah sözcükleri Allah anlamındaysa, Allah anlamındaysa, Yaradan'ı kastediyorsa o zaman biz bunlara da cümle içerisinde nasıl başlarız? Büyük harfle. Buradaki Tanrı da Allah anlamında, dolayısıyla büyük harfle. Burada da bir problem yok. Bizim cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar.